Dümenden Finans kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Doğuş Otomotiv ve Servis Anonim Şirketi hisse analizi gerçekleştireceğim. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. DOAS'ın bilançosuna geçmeden önce aracı kurum dağılımlarıyla başlamak istiyorum. Cuma günü gün içerisinde en çok alanlar Q N B, BOFA, H S B C, Ak Yatırım, Yapı Kredi ve diğer pay olmuş. Çok büyük bir tahtacılık yapan yok arkadaşlar. Oranlar eşit. En çok satanlar Halk, Global, Oyak, Deniz, Osmanlı ve diğer pay satışları mevcut. Son on günlük tabloya bakmak daha mantıklı olacaktır. Son on gün içerisinde en çok alanlar Bank of America dokuz yüz seksen altı bin lot almış. T E P Yatırım, Yatırım Finansman, Q N B, Ak Yatırım ve diğer pay alışları da mevcut. Satıcı kısmı Gedik Yatırım, Yapı Kredi, Deniz, Vakıf, Marbaş ve diğer pay satışları mevcut. DOAS'ın kendi bilançosuna göz attığımız zaman bilanço kötü diyebilirim arkadaşlar. Özellikle sol taraf, sağ tarafta çıtır bir iyilik var. Özellikle net borçları yüzde yetmiş beş ödeyerek on milyardan iki nokta altı milyara düşürmüş. Bu çok çok güzel bir oran. Fakat satışlar, brüt kar ve esas faaliyet karında ciddi oranda düşüşler var. Bu da şirketi kısa süreli de olsa sıkıntıya sokabilir. Piyasa çarpanlarına göz attığımız zaman fiyat kazanç oranı altı virgül seksen dört, firma değeri bölü FAVÖK üç virgül yirmi altı, piyasa değeri bölü defter değeri sıfır virgül doksan dört, net borç bölü FAVÖK sıfır virgül on altı. Şirket detaylarına göz attığımız zaman fiili dolaşım oranı otuz dokuz virgül kırk sekiz, hisse başına kar otuz dört virgül elli bir, ödenmiş sermaye iki yüz yirmi milyon lira, piyasa değeri elli bir milyar gibi muazzam bir para. Sektörel verilere göz attığımız zaman Doğuş Otomotiv bildiğiniz gibi araba satan ve tamir eden bir şirket. Fintablet sayfayı yüklerse göstereceğim. Şu anda yükledim. Toplam pazar yatay bir şekilde devam ediyor. Doğuş toplamda hafif bir düşüş var son iki ayda özellikle. Burada da arabaların satışlarını görüyoruz arkadaşlar. Şubat ayında bin yedi yüz kırk beş tane Audi, dört yüz otuz altı tane Cupra, beş yüz altmış üç tane Seat, iki bin iki yüz altmış iki Skoda ve en çok her zaman olduğu gibi Volkswagen satmış, altı bin yüz altmış sekiz adet satmış bir ay içerisinde. Bunu Aralık ayında on üç bin sattığını görebiliriz. Yani on üç bin satmış Volkswagen, şu anda altı bin, yarıya düşmüş diyebiliriz. Takas analizine göz attığımız zaman son üç ay içerisinde en çok alan Bank of America olmuş iki nokta iki milyon lotla. İş Yatırım, Garanti ve Ziraat bunu takip etmiş. En çok satan Türk Ekonomi Bankası eksi üç nokta iki milyon adet satışını gerçekleştirmiş. Yatırım fonları Deutsche Bank yabancı, Citibank yabancı ve Gedik Yatırım satışları da mevcut.
Bilançoyu daha detaylı göz atacak olursak nakit ve nakit benzerleri dokuz nokta dört milyar, ticari alacaklar on beş nokta sekiz milyar, diğer dönem varlıklar yirmi milyon, toplam dönem varlıklar kırk iki milyar lira. Şimdi geçiyoruz aracı kurumların Doğuş Otomotiv hakkındaki hedef fiyat tahminlerine. Toplamda on dört tane aracı kurum hedef fiyat tahmininde bulunmuş. iki tanesi al, yedi tanesi tut, bir tanesi endekse paralel getiri, bir tanesi endeks altı getiri, iki tanesi endeks üstü getiri, bir tane de tavsiye yok var. Alnus Yatırım iki yüz seksen beş lira hedef fiyat tahmininde bulunurken al tavsiyesini sürdürmüş. Tacirler Yatırım iki yüz elli dokuz lira hedef fiyat vermiş. Şeker Yatırım iki yüz yetmiş üç, Ak Yatırım üç yüz altmış beş, İntegral Menkul Değerler iki yüz yetmiş, Gedik Yatırım yüz seksen dokuz lira hedef fiyat verirken endeks altı getiri demiş. İş Yatırım iki yüz yetmiş lira hedef fiyat vermiş, tut demiş. Yatırım Finansman endeks üstü getiri derken iki yüz yetmiş iki lira hedef fiyat vermiş. H S B C iki yüz kırk, Galata Menkul Değerleri ise üç yüz doksan dört lira hedef fiyat tahmininde bulunurken al tavsiyesini sürdürmüş. Şimdi geçiyoruz teknik analize. Doğuş Otomotiv tavan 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 kesinlikle söyleyebilirim. Kar satışı gelir mi? Uzun vadeli düşünenler alıyor arkadaşlar. Kar satışı gelir evet ama çok da geleceğini düşünmem. Kar satışı iki yüz yirmiye kadar gelir. iki yüz yirminin altına düşeceğini ben inanmıyorum. Tabii ki bunlar benim kendi düşüncelerim. R S I'de ve C C I'de da sat sinyalleri var. Fakat endeksin de yükselmesiyle yani bu saatlerde bu aylarda kimsenin ben satış yapacağına inanmıyorum. Orta vadeli ve trade yapanlar hariç uzun vadeli adam bugünlerde kesinlikle ve kesinlikle satmaz. Biz ne yapacağız? Arkadaşlar alış yerinin bir önemi yok uzun vade düşünüyorsanız. Fakat şuralardan yakalasaydınız tabii ki de daha iyiydi. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.